Sezon sonuna yapılarımız bitiyor. Sezon başında da hızlıca peyzaja var. Kapıları hazırlanıyor. Yani yapılarda çok fazla işimiz kalmadı.
Ilgın ve Akşehir birinci derece deprem bölgemiz olan ilçeler. Ilgın merkezde önemli bir kentsel dönüşüm gerçekleştiriyoruz. Bir tarafta Lala Mustafa Paşa Külliyesi, bir tarafta Pir Hüseyin Bey Camisi'nin ortasında, meydanda önemli bir kentsel dönüşümlü çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Buradaki eski binalar hem depreme dayanıksız hem de birbirinden bağımsız olarak yapıldığı için şehir meydanını önemli şekilde kapatan alanlardı. Mal sahipleriyle yapmış olduğumuz anlaşma neticesinde Çevre Şehircilik Bakanlığımız, Ilgın Belediye'miz ve Konya Büyükşehir Belediye'miz olarak seçimden hemen önce başladığımız inşaatlarda %70 seviyesine geldik. İnşallah yıl sonuna kadar işlemlerimizi tamamlayıp bahar ayıyla birlikte peyzajını tamamlayarak Ilgın'ımıza hem güvenli iş yerleri oluşturmak hem de Ilgın'ın kalbinde önemli bir meydanı şehrimize kazandırmak için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Mimarisiyle ama en önemlisi de statik olarak depreme uygun yapılara şehrimiz kavuşmuş olacak. Koordinasyon dolayı Ilgın Belediye Başkanımıza ve desteklerinden dolayı Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a teşekkür ediyorum. Ekipler yoğun bir şekilde çalışıyor. İşçisinden mimarına kadar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ilgın'ımıza hayırlı uğurlu olsun.
Büyükşehir Belediye Başkanımız da Osmanlı Kent Meydanı'nı, Lala Mustafa Paşa Külliyesi ve Pir Hüseyin Bey Camisi arasında kalan kentsel dönüşümü inceliyoruz. Desteklerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Murat Kurum'a teşekkürler ediyorum. 2 ay gibi kısa bir süremiz kaldı. Artık yapılarımız bitiyor. Peyzaj çalışmasına başlayacağız. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun.